Onlar, ey Musa! Sen bize gelmezden önce de geldikten sonra da hep eziyete maruz kaldık dediler. Musa da, umulur ki Rabbiniz düşmanlarınızı yok eder ve nasıl amel edeceğinizi görmek için de onların yerine sizi yeryüzüne egemen kılar ve nasıl davranacağınıza bakar dedi. Andolsun ki biz Firavun hanedanını düşünüp ibret almaları için yıllarca kuraklık ve kıtlıkla cezalandırmıştık. Sonra kendilerine iyilik gelince onlar, bu bizim hakkımızdır dediler. Başlarına bir kötülük geldiğinde ise bunu Musa ve onunla birlikte olanların uğursuzluğuna yordular. Oysa gerçek şudur ki onların uğursuzluğu Allah katındandır. Ancak onların çoğu bunu bilmezler. Onlar Musa'ya, bizi büyülemek için hangi mucizeyi getirirsen getir, biz yine de sana inanacak değiliz dediler. Bunun üzerine biz de onlara farklı mucizeler olmak üzere tufan, çekirge, haşere, kurbağa ve kan gönderdik. Ama onlar yine de büyüklük taslamaktan geri kalmadılar. Çünkü onlar günahkar bir toplumdular. Üzerlerine azap çöktüğünde, ey Musa! Sana verdiği söz uyarınca bizim için Rabbine dua et. Eğer bu azabı üzerimizden kaldıracak olursan, andolsun ki sana inanacağız ve İsrailoğullarının seninle birlikte gitmesine izin vereceğiz dediler. Bununla birlikte biz, ulaşabilecekleri bir süreye kadar azabı üzerlerinden kaldırdığımızda, onlar hemen sözlerinden caydılar. Biz de ayetlerimizi yalanlamaları ve umursamamaları nedeniyle kendilerini denizde boğarak intikam aldık. Hor görülüp ezilen halkı ise, yeryüzünün bereketli kıldığımız doğu ve batı bölgelerine mirasçı yaptık. Böylece sabretmelerine karşılık Rabbinin İsrailoğullarına verdiği güzel söz yerine gelmiş oldu. Firavun'un ve kavminin yapmış oldukları eserleri ve yükseltmiş oldukları sarayları ise yerle bir ettik. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Bir süre sonra onlar putlarına tapmakta olan bir topluma rastladılar. Bunu gören halkı Musa'ya dediler ki, Ey Musa! Onların tanrıları gibi sen de bize bir tanrı yap. Musa dedi, gerçekten siz bilmeyen bir toplumsunuz. Çünkü onların tapmakta oldukları putlar yıkılacak ve yapmış oldukları da boşa gidecektir. Şimdi ben sizi dünyadaki bütün insanlardan üstün kılmış